20-10 merkez.
Alo.
Arkadaşlar biz bize verilen emdiğimiz sütün gereğini yapacağız.
Hı. Nerede?
Her arkadaşım görevinin başından ayrılmıyor.
18 kişi mi?
Türk savaş uçağı Türk milletini mi bombalayacak?
İçeri girmişler.
Hayır, senin gibi geri zekalılar belki korkar da aklı başına gelir.
Tamam.
Onu sağlayacak.
Ben Türk evladıyım. Hiç korkmadım, korkmam.
Nereye?
Sen kendini düşün arkadaş.
Hı? Hı?
Köpek kimin köpeğisin?
Ne o?
Bizimkiler şey yapıyor Hüseyin Bey.
Tank mı? Ne yani? Hı. Bu şeyler çıktı ama değil mi?
20-10 merkez.
Çengelden çıktılar.
Siz cevap vermiyorsunuz.
Çengel şey yok. İyi. O kapıya da araç koysunlar ya.
20-10 merkez.
Tamam.
PKK'nın sarkma yapan unsurlarına cevap verir gibi vermeyin.
Tamam. Hadi.
Bu insanlara cevap vermeyeceğiz. Biz görevimizi yapacağız. Tamam.
Emirleri takip ettim efendim. Tüm birimlerimiz Sayın 20'nin emirleri doğrultusunda hareket edecek. Asla geri adım atmayacak bir şekilde takip edelim.
Hiç kimse, hiçbir arkadaşım bu vakte kadar yaptığı hizmeti ben biliyorum. Hiçbir arkadaşım bir santim geri adım atmayacağından da adım Mustafa Çalışkan kadar eminim. Arkadaşlarım Allah korusun, herkese kolay gelsin.
Nereye?
Jandarma yerinde.